Büyük bir gizlilik içinde iki çeşit atom bombası yapılmaktaydı. Bir tanesinin temel maddesi uranyum, ötekinin ise insan yapısı bir element olan plütonyumdu. Uranyum bombasının denenmesine gerek yoktu. Çok sayıda yapılması kolay olan plütonyum bombalarının ise kullanılmadan önce denenmeleri gerekiyordu. 16 Temmuz 1945. New Mexico eyaletinin kurak bir köşesi. İlk atom denemesi yapılıyor. Robert Oppenheimer ve arkadaşları uzun emek sonucu yaptıkları bombanın ilk tanıkları oluyorlardı ve patlama noktasında çöl cama dönüştü. Truman Potsdam'da Stalin'e bomba konusunda bilgi vermiş, ancak Stalin konuyu pek ciddiye almamıştı. Öte yandan Japonlar da teslim olmaya yanaşmıyor, Amiral Suzuki Truman'ın ultimatumunu ciddiye almıyordu. Japonlardan olumlu bir haber gelmeyince Truman atom bombasının atılmasını emretti. Japonya'nın 2200 kilometre güneyindeki Tinian adasındaki Northwork Havaalanı. 5 Ağustos günü burada dünyanın ilk uranyum bombası bir B-29 bombardıman uçağına yüklendi. Uçağın adı Enola Gay'di. Ertesi sabah şafak sökmeden havalandı Enola Gay. Hedef Hiroşima'ydı.
I noticed when I taxied out that there were several hundred people that were in the area that the aircraft were parked in.
Uçak pistte yürümeye başladığında baktım çevrede yüzlerce insan vardı. Oldukları yerden uçağa bakıyorlardı.
There were some in front of the control tower, and people were out there standing to look and see what was going on without really knowing what they were looking at, but it was something different, so they wanted to be.
Tabii neye baktıklarının farkında değildiler. Gene de bu uçuşun başka bir uçuş olduğunu sezdiklerinden olup bitenleri gözleriyle görmek, paylaşmak istiyorlardı.
Tek bir bomba vardı ve bir uçak o bombayı taşıyacaktı.
One bomb and one airplane is going to carry that bomb, and that's the group commander, that's then Colonel Tibbets, with his crew.
Bu da grup komutanı Albay Tibbets'in uçağıydı.
My crew was assigned to fly in formation on his right wing during the bombing for a couple of reasons.
Benim bulunduğum uçak da sağ kanatta uçacaktı. İki sebebi vardı bunun.
Somebody had to fly there, and I was scheduled by him to fly the second mission, if there were to be a second mission.
Yardımcı bir uçak lazımdı. İkinci bir sefer olursa bu kez bombayı ben taşıyacaktım.
We would have a support aircraft flying on the left wing who would bomb that before the bombing.
Sol kanatta da bir uçak bulunacaktı ama bombanın atılmasından az önce geriye kayacak ve patlamayı filme alacaktı.
He was equipped with cameras. We would fly sort of the weight left the airplane.
Ağırlık uçaktan ayrılır ayrılmaz sert bir dönüşe geçtim.
I immediately went into a steep turn, as did Sweeney and Markle behind me, and we tried again to place distance between ourselves and the point of impact.
Arkamdaki uçak da aynı şeyi yaptı. Patlama noktasından uzaklaşmaya çalıştık. Bomba uçaktan ayrılışından 53 saniye sonra patlayacaktı.
In this particular case, that bomb had 53 seconds.
Sonuç 70 bin ölü, 70 bin yaralıydı. Ölenlerin sayısı kadar ölüm biçimleri de ürperticiydi. Kentteki yapıların %97'si yıkılmış ya da ağır hasar görmüştü.
When the bomb came, I saw the yellow splash and I got buried in the darkness.
Bomba geldiğinde sarımtırak bir parıltı gördüm. Sonra karanlığa gömüldüm.
The two-storied wooden building, that was my house with 8 rooms in it.
8 odalı 2 katlı ahşap evim paramparça oldu ve beni gömdü. Kendime geldiğimde her taraf zifiri karanlık kesilmişti.
When I regained consciousness, everything was pitch dark all around.
Ayağa kalkmaya çalıştım ama ayağım kırılmıştı. Konuşmaya çabaladım.
I tried to stand up, but my leg was broken.
6 dişim kırılmıştı. O zaman yüzümün ve sırtımın yanmış olduğunu fark ettim.
I tried to speak, and I found that 6 of my teeth had been broken.
Omzumdan belime kadar derin bir kesik vardı.
When I realized that my face was burnt and my back was burnt, there was a splash right across from one shoulder down to the waist.
Irmağa doğru emekledim. Oraya ulaştığımda yüzlerce cesedin suda akıp gittiğini gördüm. İşte o zaman bütün Hiroşima'nın isabet aldığını dehşetle kavradım.
I crawled to the riverbank, and when I got there, I saw hundreds of bodies.